Ne ekersen onu biçersin. Ektiğin tohumlar yeşerir bir gün. Kimi umut, kimi pişmanlık sürgün. Ne verirsin toprağa, onu alırsın. Hayatın döngüsünü böylece anlarsın. Eğer sevgi ektinse sevgi biçersin. Kalplerde taht kurar, gönülleri seçersin. Kötülük ektinse yalnız kalırsın. Vicdan azabıyla her gün yanarsın. Dikkat et, bir gün dönüp seni vurmasın. Kimi sabır eker, huzurla bekler. Kimi acele eder, telaşla gider. Her eken mutlaka bir gün biçer. Ya yüzü güler, ya gözyaşı döker. Unutma, hayat bir tarladır aslında. Ektiklerin kaderin olur sonunda. O yüzden dikkat et. Ne ektiğine, mutlu bir gelecek için dön kendine. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. Her şeye rağmen hayat devam ediyor.